Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Apple tarafında en yeni işlemcilerden bir tanesi olan Apple A17 Pro işlemcisiyle Android tarafta da performans ve optimizasyon noktasında çok fazla nam salan Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2'yi kıyaslayacağız. Normal şartlarda şu an Apple A17 Pro işlemcisinin rakibi Snapdragon 8 Gen 3 olarak görülebilir. Ancak ben yine de bu kıyaslamayı yapmak istedim. A17 Pro ondan bir yıl önce çıkmış Snapdragon 8 Gen 2 karşısında neler sergileyebilecek veya 8 Gen 2 Apple A17 Pro işlemcisine karşı ne kadar güçlü bir işlemci. Her ne kadar aralarında üretim teknolojisi farkı olsa da, bir yıla yakın bir fark olsa da bakalım Snapdragon 8 Gen 2 A17 Pro karşısında neler yapabilecek. Video tam olarak başlamadan önce destek olmak amaçlı videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler. Önümde bulunan cihaz iPhone 15 Pro 256 GB. Apple'ın A17 Pro işlemcisini kullanıyor. Bu işlemcimiz 3.64 GHz frekans hızıyla çalışıyor. 6 çekirdek bir işlemci. 2 çekirdeğimiz burada 3.78 GHz hızla çalışıyorken 4 çekirdeğimiz de 2.11 GHz hızla çalışıyor. İşlemci mimarimiz 64 bit, 6 çekirdekli bir grafik belleğine sahip ve CPU'muzun üretim teknolojisi de 3 nanometre. AnTuTu puanına baktığımız zaman 1.570.000 puan aldığını görebiliyoruz. Geekbench 6 skoruna bakalım. Geekbench 6'da tekli çekirdekte 2955, çoklu çekirdekte 7330 puan almış ve 8 GB RAM'imiz bulunuyor. Diğer tarafta elimizde bulunan cihaz Samsung Galaxy S23. Bu cihazda Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy bulunuyor. For Galaxy nedir? Arkadaşlar, Snapdragon 8 Gen 2'nin hız aşırttırılmış versiyonudur. Bu Qualcomm tarafının Samsung'da yaptığı bir işbirliği sonucunda 8 Gen 2 biraz daha yüksek frekansla bu S serisine sunuldu. S23 serisine sunuldu. Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy işlemcimiz 3.36 GHz frekansına sahip ve 8 çekirdek bir işlemci. Bir çekirdeğimiz 3.36 GHz hızda çalışıyor. 4 çekirdeğimiz 2.8 GHz hızda çalışıyor ve 3 çekirdeğimiz de 2 GHz hızda çalışıyor. Versiyon 10 AnTuTu puanına baktığımız zaman da A17 Pro'dan daha yüksek puan aldığını görebiliyoruz. A17 Pro 1.570.000 puan alıyorken burada bu işlemci 1.650.000 puan aldığını görebiliyoruz. Geekbench 6 tekli çekirdekte 2140 puan, çoklu çekirdekte 5750 puan almış ve 8 GB RAM'e sahip bu cihaz. Her iki cihaza da Geekbench 6 versiyonunu indirdim. Yine aynı şekilde AnTuTu'nda V10 versiyonu indirdim. Bir de PUBG Mobile'i yükledim. Normalde PUBG Mobile yerine Genshin Impact testi yapacaktım. Ancak maalesef çok fazla yükleme gerektirdiği için yetiştiremedim arkadaşlar. Ve bir de 90 FPS'te PUBG'de bir kıyaslayacağız. Hem pil durumunu hem ısınma durumunu falan bunların tamamını sizlerle paylaşacağım. Yani stabilizasyon, optimizasyondan bunların hepsinden bahsedeceğim. Dilerseniz direkt Geekbench 6 testiyle başlayalım. Başta işlemci testi yapacağız. Daha sonra grafik belleği testi yapacağız. Testimizi de aynı anda başlatacağız. Herhangi bir burada farklılık olmayacak. Aynı anda basıyorum.
Testimiz bitti. iPhone 15 Pro tahminimden biraz daha erken testi bitirdi. S23 biraz daha testi geç bitirdi bu işlemcilerle. A17 Pro işlemcisinde aldığımız tek çekirdek skorumuz burada 2926. İnternette ulaştığım verilere göre 2955 puan alınmış. Biz burada birazcık altında aldık. Çoklu çekirdeğe baktığımız zaman da internette yine 7330 puan falan alanlar olmuş. Bendeki cihaz 7310 puan aldı. 20 puan gerisinde kaldı. Yani testimizin sonucunu aldığımız puanlar bu şekilde. S23'te de yine tekli çekirdekte 1996 puan, çoklu çekirdekte 5110 puan aldık. İnternette baktığımız zaman Samsung Galaxy S23 tekli çekirdekte 1985 puan almış. Biz burada yine vaat edilenin üstüne aldık. Çoklu çekirdekte de birazcık altına aldık. İnternette 5130 puan alınmış. Biz burada 5110 aldık. Tekli çekirdekte ortalama 1000 puan, çoklu çekirdekte 2000 puan fazla aldığını görebiliyoruz A17 Pro işlemcisinin. Şunu da tabii ki belirtelim. A17 Pro işlemcisinin rakibi 8 Gen 3'tür arkadaşlar. Biz burada sadece ufak bir yine kıyaslama yapıyoruz. Arada çok çok ciddi bir fark var mı diye göstermek istedim. Farklar burada. Videoyu isterseniz durdurup arasındaki puan farklarını veya yazma farklarını detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Hızlı bir şekilde bir de AnTuTu'ya geçelim. Burada versiyon farkı bulunuyor. En son versiyon iPhone tarafında V10 0.3 olarak geçiyor. Ancak Android tarafında V10.1.7 olarak geçiyor. Onu da belirteyim. Burada ufak bir fark bulunuyor. Ayrıca Samsung Galaxy S23'te bir ısı sensörü bulunduğu için işlemcimizin anlık olarak burada ısısını görebiliyoruz. 38.4 dereceymiş ancak maalesef iPhone'da böyle bir ısı sensörü bulunmadığı için iPhone cihazımızda ısıyı buradan bu uygulama üzerinden takip edemiyoruz. Şu an bu grafikler ekranda dönerken fark ettiğim en temel fark arkadaşlar, A17 Pro işlemcisi çok daha yüksek FPS sunuyor. S23'te bulunan Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy biraz daha FPS düşük. Zaten siz de az çok fark ediyorsunuzdur. A17 Pro minimum böyle 10-15 FPS veya 20 FPS civarında daha fazla iyi oynatıyor. Her ne kadar puan olarak 8 Gen 2 for Galaxy daha yüksek puan almış olsa da A17 Pro'dan, benim gözümün gördüğü kadarıyla burada ciddi bir FPS farkı var. Tabii ki burada ısınma farkı da bulunuyor. Yani A17 Pro gerçekten çok çok ciddi manada ısınan bir işlemci. Özellikle 8 Gen 2 ile kıyasladığımız zaman ciddi bir ısı farkı ortaya çıkıyor. Bunu cihazı zorlamadan kullandığınız zaman normal sosyal medya kullanımında bile rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. S23'te bulunan 8 Gen 2 işlemcisi her ne kadar A17 Pro kadar yüksek performansla çalışamasa da çok çok daha stabilize bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Yani ısı farkı ciddi manada ortada. Zaten internet üzerinde yapılan termal testlere baktığınız zaman da A17 Pro'nun belki bir kat iki kat daha fazla ısındığını görebiliyoruz. Bazı testlerde 48-50 dereceleri gören bir işlemci. Tabii ki son zamanlarda gelen iOS güncellemelerinden sonra A17 Pro işlemcisi biraz daha düzene oturdu. Ancak genel bir yorum yapmak gerekirse şu an en son güncelleme yüklü olmasına rağmen, yani 17.1 yüklüydü herhalde. Ona rağmen arkadaşlar şu anda A17 Pro'nun 8 Gen 2'ye oranla çok çok daha fazla ısındığını, bu ısının da kılıf kullanmanıza rağmen elinizi ciddi manada rahatsız ettiğini söyleyebilirim. Bu ısı sadece sizi rahatsız etmekte kalmıyor, cihazın ömrünü de kısaltıyor. Cihaz ne kadar ısınırsa batarya performansı falan o kadar düşüyor. Onu da hani belirtmek istiyorum. Samsung Galaxy S23'te dinamik AMOLED bir ekran var.
iPhone 15 Pro'da OLED bir ekran var. Görüntü farkına baktığınız zaman görüntüde S23'ün kontrastı daha iyi. 15 Pro'da görüntü biraz daha böyle bir soluk gözüküyor. Fark etmişsiniz zaten, şu an en temel fark ekranda gözüküyor. Dinamik AMOLED bu tür görüntülerde çok çok daha iyi performans gösterebiliyor. Ancak iş bir video izlemeye geldiği zaman o zaman da OLED bence biraz daha iyi. HDR tonlamasını daha iyi yapabiliyor. Normal şartlarda bir oyun oynadığınız zaman, yüksek grafik kalitesi gerektiren bir şey gördüğünüz zaman 15 Pro'nun ekranı daha soluk bir ekran. Farkı anlayabilirsiniz siz de. Bana kalırsa böyle yani, tabii fikriniz değişebilir. Bu arada videoya başladığımda her iki cihazın da şarj seviyesini aynı seviyeye getirdim. İkisini de %95 seviyesinde teste başlattım arkadaşlar. iPhone 15 Pro %90'a kadar geriledi. Parlaklık seviyeleri hemen hemen aynı, böyle ufak tefek fark edebilir. Dediğim gibi iPhone 15 Pro 90'a düştü. S23 %86'ya düştü. Normal şartlarda S23'ün biraz daha iyi performans göstermesini beklerdim. Neden derseniz S23'te 3900 mAh kapasitesine sahip bir batarya var. iPhone 15 Pro'da da 3200 küsür bir batarya var. S23 %10'luk neredeyse bir kayıp yaşarken 15 Pro %5'lik bir kayıp yaşadı. Her ne kadar daha az ısınan bir işlemci olsa da maalesef pil tüketimi birazcık fazla. Çünkü ekran parlaklıkları aynı seviyede, aynı işlemi yapıyoruz. Herhangi bir fark yok ve şu anda fark iPhone 15 Pro'da şu ana kadar %6 şarjımız gitti. Ancak S23'te %10'luk bir şarj kaybı yaşadık. İkisinde de bir kılıf var. iPhone 15 Pro'nun kılıfı daha kalın bir kılıf. S23'ün daha ince bir kılıf. Ya şu ana kadarki işlemde ısıları birbirlerine birazcık yakın. iPhone 15 Pro'nun ekranı çok çok sıcak. Yani kasa kısmı, alt kısımlar, yan kısımlar çok sıcak olmasa da ekranı çok sıcak arkadaşlar. Böyle elinizi çok fazla tutamayacağınız seviyede ekranı ısınıyor. A17 Pro işlemcisiyle iPhone 15 Pro 1.497.549 puan alabildi. S23'te Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy işlemcisiyle 1.344.873 puan alabildi. Bu arada ısı değerlerini de maalesef paylaşamıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu anda S23'te ne kadar yükselmiş, ne kadar düşmüş, maksimum kaçları görmüş hepsini detaylı gösteriyor. Şu anda pil farkımız %4 seviyesinde. İkisinde de 95 ile başlamıştık. iPhone 15 Pro 86'ya, S23 82'ye düştü. Her iki cihazda da 30 saniye boyunca 4K 60 FPS bir video çekeceğim. Her iki cihazda da ana kameradan bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Ardından CapCut üzerinden bir render alacağız. Bakalım hangisi render konusunda daha başarılı. Her iki cihazı da buraya koyduk. Ufak tefek animasyon falan ekleyeceğim. Bir şeyler yapacağız artık. Her iki cihazda da aynı efektleri ekledim. Aynı ayarları yaptım. Şimdi gelelim arkadaşlar. Şuradan çözünürlüğü 4K, kare hızını 60 FPS, kod oranımızda maksimuma yani en yükseğe çektik. Ve şimdi işlemi başlatalım. Bakalım hangi cihaz bu videonun çıkışını daha hızlı yapacak, daha hızlı render alacak. Arkadaşlar internet üzerinde her ne kadar iki işlemci arasında çok büyük farklar görülse de, çok ciddi performans farkları görülse de, iş böyle gündelik kullanıma geldiği zaman A17 Pro ile 8 Gen 2 arasında çok çok uçurumlar bulunmuyor. Yani zaten şu anda siz ekranda görüyorsunuz. Normal bir şartlarda günde işte böyle 4K 60 FPS bir render almak istediğiniz zaman Aman aman yüksek farklar göremiyorsunuz. Uygulamaların açılış hızları olsun, oyun performansları olsun, ufak tefek video editleri olsun, bu tür işlemlerde yani A17 Pro'nun böyle aman aman devasa bir performans farkını hissedemezsiniz. Tabii ki de çok çok detaylı bir işlemci performansı gerektiren işleme geldiğiniz zaman o zaman belki A17 Pro biraz daha farkını hissettirir. Ancak dediğim gibi standart bir kullanıcı için, gündelik bir kullanıcı için bu performans farkı çok çok hissedilecek bir fark değil. Her iki cihazda oyunları en üst ayarlarda oynatabiliyor. Her iki cihazda 90 FPS'te mesela örnek veriyorum PUBG Mobile oynatabiliyor. Isınma farkları elbette var. Gündelik kullanımda bazı farklılıklar elbette taşıyorlar. Ancak benim dediğim genel olarak hani bir yorum yapıyorum. Böyle iki işlemci arasında ciddi uçurumlar bulunmuyor. Bu render işleminin tamamlanmasını beklemeyeceğim. Video çok uzun olsun istemiyorum. Ancak normal şartlarda baktığımız zaman iPhone 15 Pro yavaş yavaş farkı açmaya başlıyor. Zaten kesin olarak iPhone 15 Pro bu işlemi birinci bitirecek. O yüzden render işlemini bitiriyorum arkadaşlar. Şarj seviyelerine bakalım. Yavaş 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 şarj seviyesi farkı kapanıyor bu arada. Az önce fark daha fazlaydı. 6-7 civarıydı. Şu anda 3'e düştü. S23'te 80, iPhone 15 Pro'da 83 seviyesinde. Hızlı bir şekilde bir de PUBG Mobile testimize geçelim. Hangisi hızlı açacak bakalım. İkisi aynı anda açtı. S23'teki ayarlarımıza hemen bakalım. Grafikler kısmına geliyorum. Şu an Ultra HDR ve kare hızımız da aşırı yüksekte. iPhone 15 Pro'ya bakalım. iPhone 15 Pro'da da ayarlara girelim. Bu arada iPhone 15 Pro çok fazla ısınmış. Şu an elime aldığım anda onu fark ettim. 15 Pro'da da yine Ultra HDR aşırı yüksek. İkisinde de oyunumuza başlayalım. Şu anda Ultra HD'de olduğumuz için grafik kalitesi tabii ki çok farklı arkadaşlar. Oyunun desteklediği en yüksek ayardayız şu anda. Ve görüntü kalitesi ve akışkanlık gayet iyi. Yani performans bayağı bir iyi. Kare hızının tabii düşüklüğünü az bir şey hissediyorsun. Sonuçta 90 FPS oynatmıyor şu anda bu grafik ayarlarında. Bu arada 90 FPS ikisinde performans aynı. Yani drop yaşamazlar, kasma yaşamazlar, FPS drop yaşamazlar. Aynı performansı gösterirler. O yüzden en yüksek grafik ayarını aldım. En yüksek FPS'e değil. İkisi de şu anda en yüksek, en abartılı grafik ayarında. Yani hiçbir fark yok. Aynı deneyimi sunuyorlar. Biri bir yıllık bir işlemci, biri yeni çıkmış bir işlemci falan. Aman aman ısı farkı dışında bir fark hissetmezsiniz. 15 Pro böyle oyunlarda yüksek ayarlarda çok çok daha fazla ısınıyor. 15 Pro hakkında birkaç yorum yapayım. 15 Pro tabi elime aldığım anda fark ediyorum daha fazla ısınmış diye. Ve gayet en yüksek ayarlarda da kasma donma olmadan, drop olmadan rahatlıkla yüksek FPS oynayabilirsiniz. Benim tavsiyem tabii ki de 90 FPS oynamanız. Oyun esnasında yüksek FPS çok çok daha iyi bir hissiyat veriyor grafik kalitesinden ziyade. Detaylar vererek değil de böyle çok ciddi testler yaparak değil de ufak bir şekilde AnTuTu testi, Geekbench testi veya PUBG'de ufak bir yorum katmak istedim. Bu zaten bu işi çok çok detaylı bir şekilde yapan yabancılar bulunuyor veya bizim kendi ülkemizde de bulunuyor. Ben elimden geldiğince böyle ufak tefek göstermeye çalıştım. Kullanıcı yorumları şeklinde göstermeye çalıştım. İki işlemci böyle arkadaşlar. Birkaç teknik detay verdik. Kullanıcı yorumundan bahsettik. Videom bu şekilde. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.